Nefes alamıyorum Müjgan. Bir gecede yine cennetten cehenneme düştüm ben. Kahramanı da anlıyorum. Ya kızına bir şey olsun istemiyor. Tamam Ece'ye bir şey olursa ben de kahrolurum ama...
İyi de böyle olmaz ki Elif. Ne zamana kadar birlikte yaşayacaksınız?
Bilmiyorum. Yani işin kötüsü ben hiçbir şey bilmiyorum. Kahramana biz gidelim dedim, kabul etmedi. Zaten Defne'yi bir görsen dünyanın en anlayışlı, en iyi insanı oluvermiş birden. Kahraman Ece'yi alıp ben gideyim dedi. Kahraman onları da göndermedi.
E, endişeleniyordur adam.
Ya ben en çok toprağa üzülüyorum. Onları gördü yine benden uzaklaştı. Ne zaman beni görse kaçıyor.
Elif'ciğim, vallahi çok zor. İnan ne diyeceğimi bilemiyorum.
Of! Müjgan of! Saatlerdir düşünüyorum. Ya bütün bunların hiçbiri normal değil. Bizim buraya gelişimiz, aldığımız tehditler, sonra Defne'nin gelişi. Bütün bunların altından Defne çıkacak.
Ciddi misin sen?
Evet.
Emin sen düş peşine. Ispatla kahraman her şeyi. Herkes kimin ne olduğunu öğrensin artık Elif.
Haklısın. Haklısın. Doğru söylüyorsun. Yani beklemenin bir manası yok.
Geleyim mi yanına ha? İster misin? Şu Defne cadısına bir çelme takalım beraber.
Yok sen işlerini hallet. Konuştuk ya, bana yeter.
Ben de elmayı boyayayım, tamam mı? Aferin toprağa.
Defne Hanım telefonunuz çalıyor.
Sana ne benim telefonumdan?
Ben duymadınız diye.
Ya, duymamak için sessize almışım demek ki. Hem senin içeride işin yok mu? Ne diye dolanıp duruyorsun burada?
Yerleri siliyordum ben.
Tamam yeter. Hadi mutfağa.
Çok kızdın.
Evet çok kızdım. Çünkü bu aralar çok üzülüyorum ben.
Neden?
Sen Elif annenle babanın evinde kalacaksın ya artık. Onun için üzülüyorum.
Üzülme sen, ben hep burada kalacağım.
Oğlum sen beni unutacak mısın? Sen gidersen Ece de ben de seni çok özleriz biliyor musun? Hep arkandan ağlarız.
Ağlama anne, ben hep sizinle kalacağım.
Ne oluyor burada?
Boyama yapıyoruz.
Gülsüm, gelip toprağı alır mısın?
Ne oluyor Elif?
Yeter artık. Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ay birileri bağırıyor. Kavga var kavga.
Ay Allah'ım sen bana yardım et. Bana sabır ver, bana sabır ver ya Rabbim, sabır.
Gerçekten ayıp ediyorsun.
Defne tamam artık sus.
Ya neden ben susuyorum? Geldiğimden beri sorun çıkmasın diye çaba harcıyorum ben. Ama gördüğüm muameleye bak. Yakışıyor mu sana Elif?
Oğlumu doldurmak sana yakışıyor mu?
Yapmadım diyorum. Neden Toprak'a öyle bir şey söyleyeyim ki ben? Elif annenin yanına git dedim sadece.
Kızlar! Ya gözlerimin içine baka baka yalan söylüyor Meryem abla. Yalan söylüyorsun sen.
Söylemiyorum yalan falan. Niye yalan söyleyeyim?
Aa, yeter! Yeter Allah aşkına, ne oluyor böyle avaz avaz, derdiniz ne?
Kendiniz bana iftira atıyor Kıymet anne. Güya ben toprağı dolduruyormuşum. Elif annenle babanla kalırsam ben çok üzülürüm, ağlarım demişim. Toprak da çok etkilenmiş, Elif annesinin yanına gitmiyormuş.
Kulaklarımla duydum. Hala inkar ediyorsun. Bak hala yalan söylüyorsun.
Delirdin mi sen kızım? Ne diye öyle laflar etsin el kadar çocuğa? Bir kere Toprak çok sever anasını. Yeri geldiğinde kahramanı bile gözü görmez torununun.
Toprağın annesi benim Kıymet Hanım. O benim oğlum. Duydunuz mu hepiniz? Senin değil.
Elif. Elif dur bekle.
Duydun değil mi Kıymet anne? Nasıl bağırdığını duydun değil mi?
Elif.
Yeter!
Vallahi bence Elif haklı olabilir. Senin yapmayacağın şey değil. Sen alttan alta bir güzel doldurmuşsundur oğlanı.
Lafını bil de konuş Şükran.
Sen de yerini bil de konuş. Misafirsen misafirliğini bil. Unutma canım, artık yörükan değilsin.
Bir şey söylemeyecek misin Kıymet anne?
Ay ne diyeyim ben kızım Allah aşkına, ne diyeyim?
Şimdi böyle mi oldu Kıymet Hanım?
Ay hangi biriyle uğraşayım ben bunların? Allah'ım hangi biriyle uğraşayım? Öf.
Elif. Yetmez mi artık ağladığın, üzüldüğün? Bundan sonra gülme, mutlu olma sırası sende. Bunca zaman sabrettin, savaştın. Bir nefeslik gücün kalmadı mı senin? Toprağın zamana ihtiyacı var, hepsi bu. Ne olur yapma böyle.
Meryem abla. Yalnız kalabilir miyim ben? Lütfen.
Hayır Elif, olmaz. Böyle ağlayarak, üzülerek harcayacak vaktin yok senin. Hadi git. Toprağı al, mutfağa gidin. Kurabiye falan yapın. Toprak çok sever hamurla oynamayı. Hı? Hadi ne olur.
Gülsüm, Toprak nerede gördün mü?
Hı, Ziya Bey'in yanında olabilirler. Defne Hanım aldı götürdü.
Tamam, sağ ol.
Söyle ona aciye parası hazır. Evden çıkamıyorum şu an hanım. Öyle her aklına geldiğinde aramasın beni. Çok fena olur.
Tamam da Defne Hanım, biz de kendimizi riske attık sonuçta.
Toprakçığım, hadi gel bir tanem içeri girelim. Kurabiye yapmak ister misin?
Yaşasın. Hadi yapalım.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Çocuklar için sipariş veriyordum. Bir sakıncası mı var?
Bakıyorum artık tehlikelerden de tehditlerden de korkmuyorsun.
Elif gerçekten seninle tartışmak istemiyorum.
Ben de. Hadi bir tanem gel. Gel canım. Anneciğim, ne yaptınız Defne annenle dışarıda?
Ben arabayla oynadım. Defne annem de bu amcayla konuşuyordu.
Ne konuşuyorlardı?
Ona para vereceğim dedi.
Kim? Defne annen mi?
Hı hı.
Ne için? Market için mi?
Defne annem bir daha beni almayın dedi.
Niye ki?
Hadi ellerimi yıkadım, kurabiye yapmaya gidelim.
Neyin peşindesin sen Defne ha? Ne yapmaya çalışıyorsun? Anneciğim, hadi bakalım. Bu hamur hazır. Sen bunu şekillendir. Ben de buna devam edeyim.
Aşçı mı olacaksın sen Toprak?
Ben helikopter pilotu olacağım.
Gülsüm, tarçını unutmuşum. Tarçın verir misin? Biraz da susam.
Tamam git. Tamam. Ay eline de ne yakışırmış.
Aysel abla nerede?
Kıymet Hanım yukarı çağırdı onu.
Gülsüm sen yukarıya çık bekle. Ece uyanacak birazdan. Ben de çorbasını hazırlayayım.
Şey ben Elif Hanım'a yardım ediyordum. Çorbayı yeni yaptım. Sıcak zaten, getiririm hemen.
Ben yardım ederim. Sen yukarıya çık, Ece yalnız kalmasın. Kendi ellerimle hazırlayacağım kızımın çorbasını.
Sen bak. Al bakalım. Al bir tane.
Kahramanın eşyaları vardı benim odamda Elif. Sizinkine bıraktım.
Ne eşyası?
Kıyafetleri.